Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA yirmi üç kariyer modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Fenerbahçe olarak Kasımpaşa'yı Süper Lig'de konuk ediyoruz. Biz en son Galatasaray'ı mağlup etmiş ve ardından da üç puanı hanemize yazdırmıştık. Şu anda altmış üç puandayız. Onlar ise otuz iki puanda ve dokuzuncu sıradalar. Vakit kaybetmeden ben maça geçmek istiyorum derken bir şunları kontrol etmek de istiyorum açıkçası. Ya bu rekabetçi mod niye kapanıyor ben anlamıyorum kendi kendine ya. Şu anda forma da değiştirebiliriz aslında. Biz aynen böyle olalım. Evet arkadaşlar, bugün Leye, Berisha, Rossi, Arda Güler, Barci, Oosterwolde, Alves, Crespo, Silva, Osayi Samuel ve Szczesny ilk on bir ile sahada olacağız. Şükrü Saraçoğlu'nda güzel bir maç bizleri bekliyor. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bugün Diego Rossi de ilk on birde. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek.
Mücadelesine katıldığınız için teşekkür ederiz.
Kapalı bir hava var. Haydi çocuklar.
Karşınızda konuk takım Kasımpaşa ve alkışlarınızla Fenerbahçe.
Barci bir çalım. Kasımpaşa'ya, Borussia Dortmund'a yapamadıklarımızı yapalım. L'ye bir sıfır. Evet. L'ye bir sıfır. O da yeni geldi takımımıza biliyorsunuz. Gencecik, on dokuz yaşında büyük bir yıldız adayı. bir sıfırı yapıyoruz. İşte gol. Barci güzel getirdi. üçüncü dakikada bir sıfır yaptık.
Fenerbahçe'nin golü.
Dortmund'a iki bir kaybettik en son arkadaşlar Şampiyonlar Ligi maçında. Alves izin vermedi. Genç stoper. Geleceğe yatırım o da Fenerbahçe için. Leye attı pası ama Berisha'ya geçmedi. Şimdi Arda. Leye yine güzel top attı. Arda gidemedi.
Alves aldı. Oosterwolde. Rossi kötü vurdu Diego Rossi. O da Fenerbahçe'nin önemli silahlarından. Alves rakibe izin vermedi. Şimdi Barci aldı tekrar. Barci gidiyor. Barci çalımı atar mı? Attı. Atar mı? Osayi Samuel'e. Samuel'e de attı. Berisha iki sıfır. Harika geldi Fenerbahçe. Harika. Barci'nin kanadından efsane geliyor Fenerbahçe bugün. İki gol de o kanattan geldi, izliyoruz. Harika gol Berisha'dan. on bir numaralı formasıyla Berisha durumu iki sıfıra getiriyor işte. Ya bir de şu oyunu oynarken şu kaşıntılar vurmasa çok güzel olacak ya. Stresten oluyor.
Fenerbahçe'nin golü.
Crespo yine Barci'nin Leye vurdu, kaleci çıkardı. Berisha olmadı. Berisha ayağını dışıyla direkt inanılmaz bir şut. Ne oldu lan? Offside işte. Silva kullandı. Crespo. Samuel Barci ile tekrar o kanattan. Berisha ağır kaldı. Alamadı önüne topu. Ya hoca neresi faul ya?
Rossi yanında Berisha var. Samuel harika götürüyor. Uçuyor bu çocuk. Berisha yine kaleci. Arda yapma gözünü seveyim ya. Arda'yı çıkaracağım. Yoruldu. Kimi alabiliriz? Emre Mor oynasın orada. Samuel. Şimdi yine sağ taraftan ikinci yarıda da geliyor Fenerbahçe, görüyorsunuz. Onu geçeceksin abisi ya. Ay ya neleri çıkarıyor bunların kalecisi ya.
Kasımpaşa'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu otuz beş numara Aytaç Kara. Oyuna giren oyuncu on numara Haris Hajradinovic.
Defans gole giden topu çıkardı ya. Neleri kaçırıyoruz?
Leye, Leye. Ay ana. <laughs> Arkaya çıkarmadı da. Ya biraz hızlı ol be adam.
Lütfen dikkat. Tufan İzmir'e ait bir sürücü belgesi bulunmuştur. Kendisinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Hadi Barci. Ya Allah belanı versin oyun kere ya. elli tane gol kaçır gel ye ya.
Kasımpaşa'nın golü on numara Haris Hajradinovic.
Of. E penaltı. No no. Ya ne boşuna iki bir yani. En az beş, beş tane golüm gitti ya. Sarı kartı da vereceksin o zaman o pozisyonda. Allah Allah. Vallahi bir şekilde kazandık arkadaşlar.
Just a couple of questions for you.
Thank you for your time.
Evet arkadaşlar. Önemli bir maçta galip gelmeyi başardık. Farka gidebilirdik. Yani çok gol kaçırdık ama olmadı. Neyse ki kazandık. Bir sıkıntı yok. Bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.